Düşünsene abi, sıradan bir İstanbul Kasım akşamı. Gökyüzü resmen Bosforus'u ters çevirmiş, üstümüze boşaltıyor. Ben Ahmet, kırk iki yaşında, sırılsıklam, Beşiktaş'ın dar sokaklarında koşturuyorum. Şemsiye yok, telefon son nefeste, eve daha epey var. O gün işten biraz geç çıkmıştım. Patronumuz Mehmet Bey yine toplantıyı uzatmış. Ekip ruhu diye diye hepimizi geceye sarkıtmıştı. Ben de orta kademe müdürüm ya, en son çıkıyorum. Işıkları kapatıyorum. Çıktım ki, bardaktan boşanırcasına yağmur. Taksi yok, dolmuş yok, mecbur yürüyeceğim. İçimden küfür ediyorum ama sesli değil. Malum YouTube'da anlatıyorum bunu. Gülüş. Derken, tam köşeyi dönerken gözüm bir villaya takılıyor. Bizim patronun evi. Daha önce birkaç kez şirket pikniğinde görmüştüm. Ama hiç içeri girmemiştim. Kapının önünde duruyorum. Bir an acaba zili çalsam, sığınsam mı diye düşünüyorum. Saçma geliyor. Ama üstüm başım su içinde. Titriyorum resmen. Tam vazgeçip devam edecekken kapı açılıyor. Ve orada Elif Hanım duruyor. Mehmet Bey'in karısı. otuz sekiz yaşında, uzun dalgalı kestane saçlar, kahverengi gözler, yağmurda bile insanın içini ısıtacak bir gülümseme. Üzerinde ince bir hırka, altında dar bir kot. Neyse, fazla detay vermeyeyim. Ama o kapıda dururken sanki yağmur durdu bir an. Buyurun Ahmet Bey, ne yapıyorsunuz orada? Boğulacaksınız. Girin içeri, bir çay içelim, kurulanın dedi. Sesi yumuşak ama içinde bir şey var. Sanki beni yıllardır bekliyormuş gibi. Ben de mal gibi estağfurullah, rahatsız etmeyeyim falan diyorum ama ayaklarım çoktan içeri girmiş bile. Kapı kapanıyor. Ve o an, abi, hayatımın en uzun çayı başlıyor. Devamını merak ediyor musun? Söyle, susmayayım. İçeri girer girmez kokuyu fark ettim. Vanilya mı, tarçın mı? Neyse, evin içini saran o sıcak kadın kokusu. Ayakkabılarımı çıkarıyorum. Çoraplarım ıslak, yere damla damla su bırakıyorum. Elif Hanım gülüyor. Ay Ahmet Bey, utandırmayın beni, verin ceketinizi diyor. Elini uzatıyor. Ceketi verirken parmak uçları bir saniyeliğine elimin üstünde kalıyor. Tesadüf mü? Değil herhalde. Salona geçiriyor beni. Modern bir ev ama çok da gösterişli değil. Mehmet Bey'in zevki belli. Deri koltuklar, büyük ekran televizyon, bir köşede yarım kalmış viski şişesi. Elif Hanım mutfağa gidiyor. Sıcak bir şeyler hazırlayayım, siz rahat edin diyor. Rahat etmek ne mümkün. Oturuyorum, dizlerim titriyor. Hem soğuktan, hem başka şeyden. İçimden geçiriyorum. Ahmet, sen otuz yıllık evli adamsın, iki çocuk babasısın, ne işin var burada?
Ama bir yandan da gözüm saate bakıyor. Ayşe'ye mesaj attım mı? Attım. Geç kalırım. Yağmur çok diye. Cevap yok henüz. Elif Hanım elinde iki bardak çayla geliyor. Üzerindeki hırka biraz daha açılmış. Boynundaki ince kolye gözüme çarpıyor. Çay bardağını uzatırken eğiliyor. Bir saniye, sadece bir saniye. Ama o bir saniyede her şey değişiyor. Mehmet Bey nerede? Diye soruyorum. Sesim biraz kısık çıkmış. İş gezisinde, Antalya'da. Yarın dönecek, diyor. Gözleri gözlerimde. Yalnızım yani. Yalnızım yani. Bu cümle havada asılı kalıyor. Ben çayımı yudumluyorum. Dilim yanıyor ama farkında değilim. Çok üşümüşsünüz, diyor. Durun bir havlu getireyim. Gidiyor. Geri gelirken havluyu omzuma koyuyor. Ama öyle bir koyuyor ki, eli boynumda bir tur atıyor. Yavaş yavaş. Saçlarımı okşar gibi. Saçlarınız ıslak diyor. Kurutayım mı? Ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Şey, olur diyorum. Ve o an, abi, içimdeki ses bağırıyor. Ahmet, kalk git. Ama kalkmıyorum. Çünkü o havlu boynumdayken. Elif Hanım çok yakın. Çok. Devamı var. Söyle, devam edeyim mi? Elif Hanım havluyu yavaş yavaş gezdiriyor. Önce saçlarımın arasında, sonra enseme, sonra omzuma. Her hareketi sanki tesadüf. Ama hiçbir şey tesadüf değil. Havlunun ucu boynumun altında duruyor. Parmakları orada bir saniye fazla kalıyor. Çok gerginsiniz Ahmet Bey, diyor fısıltıyla. İş mi sıktı sizi? İş mi sıktı? Abi, şu an beni sıkan şey iş falan değil. Biraz, diyorum. Sesim kalın çıkmış. Boğazıma bir şey takılmış gibi. Elif Hanım arkama geçiyor. İki eliyle birden omuzlarımı ovalamaya başlıyor. Profesyonelce değil ama öyle ustaca ki, insan yıllardır dokunulmamış gibi hissediyor. Mehmet Bey de böyle yapar, diyor. Toplantıdan gelince omuzları taş gibi olur. Ben açarım. Açar mı? Ne açıyor? Düğmelerini mi? Yoksa başka bir şeyi mi? Kafamda bin tane film dönüyor. Rahatladınız mı biraz? Diye soruyor. Başımı hafifçe öne eğiyor. Saçlarımı okşuyor. Parmak uçları kulak mememe değiyor. Elektrik çarpıyor resmen. Evet, teşekkür ederim, diyorum. Ama sesim titriyor. O sırada telefonum titriyor cebimde. Ayşe. Ekranda canım yazıyor. Kalbim bir an duruyor. Elif Hanım da görüyor. Gülümsemesi bir tık değişiyor. Sanki açma diyor gözleriyle. Açmıyorum. Sessize alıyorum. Önemli biri mi? Diye soruyor. Sesi masum ama içinde bir şey var. Hayır, diyorum. Reklam.
Yalan söylüyorum. İlk yalan. Elif Hanım havluyu bırakıyor. Önüme geçip koltuğa oturuyor. Bacak bacak üstüne atıyor. Hırkası biraz daha açılmış. İnce bir tişörtün altından sütyen çizgisi belli oluyor. Gözlerim oraya kayıyor. Hemen kaldırıyorum başımı. Reklamlar çok önemli olabiliyor bazen diyor. Gülüyor. İnsan neyi seçeceğine karar veremiyor. Ne demek istiyor? Ben de gülüyorum. Ama zoraki. Çayımı bitirdim. Bardağı sehpaya koyuyorum. Kalkmam lazım. Ama kalkamıyorum. Bir çay daha içsenize diyor. Yağmur hala dinmedi. Dışarıda gerçekten dinmedi. Ama asıl fırtına içeride kopuyor. Abi. Ve ben, otuz yıllık evli Ahmet. O anda anlıyorum ki, bazı kapılar bir kere açıldı mı, geri kapanmıyor. Devam edeyim mi? Söyle, susmayayım. Elif Hanım mutfağa gidiyor. İkinci çayları doldurmak için. Ben tek başıma kalıyorum salonda. Koltuğa gömülmüş. Gözüm Mehmet Bey'in viski şişesinde. Adamın evindeyim. Karısı bana omuz ovuyor. Ben de karıma yalan söylüyorum. Bu kadar hızlı nasıl bu hale geldim? İçimden geçiriyorum. Ahmet, sen bildiğin dalyarakmışsın. Elif geri geliyor. Elinde iki bardak. Ama bu sefer çay değil. İnce belli bardaklarda kırmızı şarap. Çay üşütür böyle havada diyor. Biraz iç ısıtalım. Şarap mı? Saat akşam sekiz. Patronun karısı bana şarap ikram ediyor. Kafamda alarm zilleri çalıyor ama seslerini kısıyorum. Teşekkür edip alıyorum bardağı. Parmaklarımız yine değiyor. Bu sefer tesadüf değil. İkimiz de biliyoruz. Bir yudum alıyorum. Elif karşıma oturuyor. Dizini dizime o kadar yakın ki, bir santim oynasam temas edeceğiz. Siz Ayşe Hanım'la ne kadar evlisiniz? Diye soruyor birden. kırk iki yıldır. Yani yirmi yıldır diyorum. Düzeltiyorum. Kafam karışmış. Gülüyor. yirmi yıl çok uzun zaman, Ahmet Bey. İnsan alışıyor. Ama bazen de alışkanlık boğuyor, değil mi? Gözleri doluyor gibi oluyor bir an. Sonra hemen toparlıyor. Mehmet'le on beş yıl oldu diyor. Sesi kısık. İlk yıllarda her akşam konuşurduk. Şimdi konuşmuyoruz bile. Aynı evde iki yabancı gibiyiz. Sessizlik oluyor. Sadece yağmur sesi. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Üzüldüm diyorum. Klasik Ahmet. Elif başını yana yatırıyor. Saçları omzuna dökülüyor. Üzülmeyin. Bazen insan kendi yalnızlığını fark edince birine ihtiyaç duyuyor. Sadece konuşmak bile yetiyor bazen. Sadece konuşmak mı? Bardağını kaldırıyor. Şerefe diyor. Biraz yaşamaya.
Kadehimi ona doğru uzatıyorum. Tın sesi. O an göz göze kalıyoruz. Saniyeler uzuyor. Elif'in dudakları aralanıyor. Bir şey söyleyecek gibi oluyor. Ama söylemiyor. Ben de bir şey söylemek istiyorum ama dilim tutuluyor. Sonra birden ayağa kalkıyor. Yanıma geliyor. Durun, gömleğiniz hala ıslak diyor. Ellerini gömleğimin düğmelerine götürüyor. Açayım mı? Diye soruyor, fısıltıyla. Ve ben, abi. Tamam diyorum. Çünkü o an içimdeki tüm mantık susuyor. Devamını ister misin? Söyle, durmayayım. Elif parmaklarını düğmelerime götürüyor. Bir, iki, üç, yavaş yavaş. Her düğme açıldığında sanki bir kilit daha kırılıyor. Gömlek açılıyor. Altında sadece ince bir atlet var. Islak, vücuda yapışmış. Nefesim kesiliyor. Bakın diyor. Burası da ıslanmış. Eli atletimin üstünden göğsüme değiyor. Avucunun sıcaklığı tenime geçiyor. Çok üşümüşsünüz. Üşümüşüm evet. Ama şu an üşüdüğüm yer orası değil. İçimden bir ses hala bağırıyor. Ahmet, kalk lan, git. Ama başka bir ses, daha derin bir ses. Biraz daha kal diyor. Elif başını hafifçe yana yatırıyor. Saçları yanağımın üstüne dökülüyor. Kokusu başımı döndürüyor. Siz çok iyi bir insansınız, Ahmet Bey diyor. Mehmet hep övüyor sizi. Ahmet olmasa işler yürümez diyor. Gülüyor. Ama ben sizi daha önce fark etmiştim. Piknikte. Gözünüz hep benden kaçıyordu. Neden? Ne diyeceğimi bilemiyorum. Şey, patronun hanımı olduğunuz için. Patronun hanımı diye tekrarlıyor. Alaycı bir gülümsemeyle. Sadece o mu? Eli hala göğsümde. Parmak uçları yavaş yavaş aşağı iniyor. Göbeğimin üstünde duruyor. Bir santim daha inse. Telefonum tekrar titriyor. Bu sefer mesaj. Ayşe'den. Ne zaman geleceksin? Çocuklar uyudu. Ben de yatıyorum. Kendine dikkat et. Mesajı okurken Elif de görüyor. Gülümsemesi donuyor bir an. Sonra tekrar yumuşuyor. Karınız sizi bekliyor, diyor. Ama yağmur hala dinmedi. Dışarı bakıyorum. Gerçekten dinmedi. Ama asıl fırtına burada, içeride. Elif sandalın kenarına oturuyor. Yanıma. Dizlerimiz değiyor artık. Kaçmıyor. Ben de kaçmıyorum. Bir kerecik, diyor fısıltıyla. Bir kerecik kendimiz için bir şey yapsak, kimse bilmez. Gözleri gözlerimde. Dudakları bir karış ötemde. Ve ben, o an, yirmi yıllık evliliğimi, iki çocuğumu, sabah sekizde masamdaki işleri, hepsini unutuyorum. Çünkü Elif'in nefesi boynumda. Ve ben, hayatımda ilk kez, gerçekten yaşıyorum gibi hissediyorum. Devam edeyim mi? Söyle, susmayayım. Elif başını yavaşça yaklaştırıyor. Dudaklarımız arasında bir nefeslik mesafe kalıyor.
Bekliyor. Benim hamle yapmamı bekliyor. İçimde iki Ahmet savaşıyor. Biri kalk, koş, bu iş biterse her şey biter diyor. Diğeri kırk iki senedir hep doğru olanı yaptın. Bir kere yanlış ol, ne olacak, diye fısıldıyor. Ve ikinci Ahmet kazanıyor. Gözlerimi kapatıyorum. Dudaklarımız buluşuyor. İlk öpücük yumuşak, sanki deneme. İkinci öpücük daha aç, daha gerçek. Elif'in eli ensemde, parmakları saçlarımın arasında dolaşıyor. Benim ellerim belinde, incecik, sanki kırılacak. Yıllardır böyle öpüşmemiştim. Ayşe ile bile, en son ne zaman böyle öpüştük, hatırlamıyorum bile. Elif geri çekiliyor bir santim, gözlerimin içine bakıyor. İçeri geçelim mi? Diyor. Sesi titriyor. Ama gözleri kararlı. İçeri dediği yer üst kat. Yatak odası. Kalbim göğsümden fırlayacak gibi. Elif Hanım, diyorum. Sesim yabancı geliyor bana. Sadece Elif, diyor. Lütfen. Ayağa kalkıyoruz. Elim elinde. Merdivenlere doğru yürüyoruz. Her basamak bir geri dönüş şansı. Ama dönmüyorum. Üst kata çıkarken koridorda Mehmet Bey'in fotoğrafı asılı. Bana bakıyor. Sanki ne yapıyorsun lan, diyor. Gözlerimi kaçırıyorum. Yatak odasının kapısını itiyor Elif. İçerisi loş. Sadece küçük bir abajur yanıyor. Yatağın üstünde ipek bir örtü. Her şey düzenli. Ama havada hafif bir parfüm kokusu ve başka bir şey. Yalnızlık kokusu. Kapı kapanıyor arkamızdan. Elif sırtını kapıya yaslıyor. Beni kendine çekiyor. Kimse bilmeyecek, diyor tekrar. Sadece bu gece. Ben de ona yaklaşıyorum. Ellerim hırkasının kenarına gidiyor. Yavaşça indiriyorum omuzlarından. Altında ince askılı bir bluz. Teni sıcak. Ve tam o anda, abi. Telefonum çalıyor. Bu sefer arama. Mehmet Bey. İkimiz de donuyoruz. Elif'in gözleri büyüyor. Açma diyor fısıltıyla. Ama açıyorum. Çünkü biliyorum. Açmazsam daha kötü olacak. Alo, Mehmet Bey, diyorum. Sesim titremesin diye zor tutuyorum. Ahmet, neredesin oğlum? Sesin garip geldi. Evde misin? Elif karşımda, bluzu omzunda, dudakları şişmiş, gözleri hala bende. Şey, yoldayım efendim. Yağmur çok, bir yerde sığındım diyorum. Elif gülümsüyor. Yavaşça yanıma geliyor. Telefon kulağımdayken boynuma bir öpücük konduruyor. Mehmet Bey konuşmaya devam ediyor. Yarın sabah erken gel, önemli toplantı var. Elif'in eli gömleğimin altında. Tamam efendim diyorum. Geliyorum. Telefonu kapatıyorum. Ve o an, her şey geri dönülmez oluyor. Devam edeyim mi? Söyle, nefes aldırmayayım. Telefonu cebime koyuyorum. Elim titriyor. Mehmet Bey'in sesi hala kulaklarımda. Yarın sabah erken gel.
Yarın sabah, sanki bu gece hiç yaşanmayacakmış gibi. Elif elimi tutuyor. Parmakları buz değil artık, alev. Devam edelim mi? Diyor. Sesi kısık ama içinde bir meydan okuma var. Ben bir saniye duruyorum. Elif, ya yarın ofiste yüz yüze bakarsak? Gülüyor. Küçük, alaycı bir kahkaha. Bakacağız işte. Hayat devam ediyor. Sen de devam etmek istiyorsun, değil mi? İçimden bir ses hayır diyor. Ama ağzımdan çıkan, evet. Yatağa doğru yürüyoruz. Ayakkabılarımı çıkarıyorum. Çoraplarım hala ıslak. Komik bir detay ama umurumda değil. Elif abaurun ışığını biraz daha kısıyor. Oda neredeyse karanlık. Sadece sokak lambasının sızıntısı. Yatıyoruz. Yan yana. Bir süre sadece nefes alıp veriyoruz. Elif başını göğsüme koyuyor. Saçları yüzüme değiyor. Çok uzun zamandır biri bana böyle dokunmadı, diyor. Nasıl dokunmadı? İnsan gibi. Bir süre sessizlik. Sonra Elif yavaşça üstüme çıkıyor. Dizleri belimin iki yanında. Gözlerimizi kapatmadan bakıyoruz birbirimize. Kimse bilmeyecek, diyor üçüncü kez. Bu kez ben de tekrarlıyorum. Kimse bilmeyecek. Ve o andan sonra kelimeye gerek kalmıyor. Vücutlar konuşuyor. Yavaş, acele etmeden, sanki yıllardır birbirimizi tanıyormuşuz gibi. Her dokunuş tanıdık, her nefes ortak. Dışarıda yağmur hızlanıyor, camları dövüyor. İçeride ise bambaşka bir fırtına. Zaman kayboluyor. Ne saat, ne isim, ne yarın sabah, hiçbir şey yok. Bir ara Elif kulağıma fısıldıyor. Keşke daha önce gelseydin yağmura. Ben de gülüyorum, içimden. Keşke hiç gelmeseydim. Ama o anda yalan söylüyorum kendime. Çünkü o anda tek istediğim şey bu. Sonra her şey yavaş yavaş sakinleşiyor. Elif başını tekrar göğsüme koyuyor. Parmağıyla göğsümde daireler çiziyor. Ben tavana bakıyorum. Ve ilk kez suçluluk değil, başka bir şey hissediyorum. Boşluk. Kocaman bir boşluk. Çünkü ne kadar yakın olursak olalım, yarın sabah yine Ahmet olacağım. Ve o yine Elif. Ve Mehmet Bey yine patronum. Devam edeyim mi? Daha sert olacak. Yatakta yan yana yatıyoruz. Ter içindeyiz. Nefesimiz hala düzensiz. Elif'in başı omzumda, saçları göğsüme yapışmış. Dışarıda yağmur biraz yavaşlamış ama hala damlalar camı tıkırdatıyor. Sessizlik uzun. Sonra Elif konuşuyor. Sesi kısık, neredeyse çocuk gibi. Biliyor musun Ahmet? Mehmet benden çoktan vazgeçti.
Bir an duruyor. İki yıldır başka biri var. Genç. Şirkette stajyer. Adı Ceren. İçimden bir şey kopuyor. Demek bu intikam mıydı? Yoksa sadece boşluğu doldurmak mı? Nasıl öğrendin? Diye soruyorum. Bir gece telefonuna baktım. Aptal gibi mesajları okudum. Seni özledim patronum yazıyor kız. Mehmet de yarın öğle arası otelde diye cevap veriyor. Ben de o günden beri bekliyorum. Bir işaret. Bir şey olsun diye. Gözleri doluyor. Ama ağlamıyor. Sen o işarettin galiba diyor ve gülüyor. Acı bir gülüş. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Kızgın mıyım? Üzgün mü? Aptal gibi mi kullanıldım? Hepsi birden. Peki şimdi? Diyorum. Ne olacak şimdi? Elif başını kaldırıyor. Gözlerimin içine bakıyor. Hiçbir şey olmayacak. Sen yarın ofise gideceksin. Mehmet'le tokalaşacaksın. Ben de evde kahve içeceğim. Hayat devam edecek. Ama bir gece, bir gece benim olacak. Sadece bir gece. Sessizlik tekrar çöküyor. Sonra birden kapının zili çalıyor. İkimiz de zıplıyoruz. Kim o? Diyorum fısıltıyla. Elif panikle doğruluyor. Bilmiyorum. Mehmet olamaz. Yarın dönecek dedi. Zil tekrar çalıyor. Bu sefer uzun uzun. Elif üstüne hırkasını geçiriyor. Sen burada kal diyor. Aşağı iniyor. Ben yatakta donmuş haldeyim. Çıplak, terli, suçlu. Kulaklarım kapıda. Bir kadın sesi duyuyorum. Tanıdık. Ayşe. Abla, Ahmet'in arabası kapının önünde. Yağmurda kaldı herhalde. Merak ettim. Bir şey oldu mu diye geldim. Kalbim duruyor. Elif'in sesi soğukkanlı. Ah Ayşeciğim, geldi buraya sığındı. Üstünü değiştirdi. Az önce çıktı. Taksiye bindi herhalde. Ayşe, tuhaf. Telefonuna da ulaşamıyorum. Elif, belki şebeke, yağmur çok. Ayşe bir an susuyor. Sonra, tamam abla, teşekkür ederim. İyi geceler. Kapı kapanıyor. Elif yukarı çıkıyor. Yüzü bembeyaz. Karın, diyor sadece. İkimiz de bakıyoruz birbirimize. Ve o an anlıyorum. Bu gece bitti. Ama asıl hikaye yeni başlıyor. Devam edeyim mi? Şimdi her şey değişiyor. Elif kapıyı kapatıp sırtını yaslıyor. Oda birden buz gibi oluyor. Ayşe'nin sesi hala kulaklarımda. Araba kapının önünde. Birkaç saniye önce içimde fırtına kopuyordu. Şimdi sadece korku kaldı. Ne yapacağız? Diyorum. Sesim kısık, neredeyse fısıltı. Elif gözlerime bakıyor. Bu kez gözlerinde ne oyun var ne şehvet. Sadece yorgun bir netlik. Hiçbir şey yapmayacağız, Ahmet diyor. Sen şimdi giyineceksin. Sessizce aşağı ineceksin. Arabana binip gideceksin.
Ben de yarın Ayşe'ye biraz daha oturdu, yağmur dindi diye çıktı derim. Klasik hikaye. Kimse inanmasa bile sorgulamaz. Giyiniyorum. Çoraplarım hala nemli, gömleğim buruş buruş. Aynaya bakıyorum. Saç baş dağılmış, göz altlarım çökmüş. Sanki beş yıl yaşlanmışım bir saatte. Elif yatakta oturuyor. Çarşafı göğsüne çekmiş. Sigara yakıyor. Mehmet'in evinde sigara içtiğini ilk kez görüyorum. Bir şey soracağım, diyorum. Beni özellikle mi seçtin? Yani, intikam için miydi? Bir nefes çekiyor. Dumanı tavana üflüyor. Başta evet, diyor sakince. Mehmet'in en güvendiği adamı, güzel bir intikam olur diye düşündüm. Ama sonra, sen içeri girince, gözlerin titreyince, rahatsız etmeyeyim deyince, vazgeçtim intikamdan. Sadece insan olmak istedim bir gece. Sen de istedin. İkimiz de aldık istediğimizi. Sigarasından bir nefes daha. Kimse kazanmadı, Ahmet. Ama kimse de kaybetmedi. Sadece bir gece gerçek olduk. Ayakkabılarımı bağlıyorum. Kapıya yöneliyorum. Elif son bir cümle fısıldıyor. Yarın ofiste koridorda karşılaşırsak, gözlerimi kaçıracağım. Sen de kaçır. En iyisi öyle. Kapıyı açıyorum. Yağmur tamamen kesilmiş. Sokak ıslak, hava soğuk ama temiz. Arabama yürüyorum. Anahtarı elimde çevirirken bir an duruyorum. İçeriden ışık sönüyor. Elif lambayı kapattı. Motoru çalıştırıyorum. Eve doğru sürüyorum. Yolda tek bir şey düşünüyorum. Yarın sabah Mehmet Bey elini uzatıp "Günaydın Ahmet" dediğinde. Ben ne yapacağım? Tokalaşacak mıyım? Yoksa gözlerimi kaçırıp geçecek miyim? Bilmiyorum. Ve sanırım hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğim. Eve vardığımda saat gece yarısını geçmiş. Kapıyı anahtarla açıyorum. Sessizce. Ayşe yatıyor. Işık kapalı. Salona geçiyorum. Üstümü çıkarmadan koltuğa çöküyorum. Bir saat öyle oturuyorum. Karanlıkta. Ne televizyon açıyorum, ne sigara. Sadece tavandaki lekeye bakıyorum. Sabah oluyor. Çalar saat çalmadan kalkıyorum. Duş alıyorum, tıraş oluyorum, kravatımı düzeltiyorum. Aynı Ahmet. Dışarıdan kusursuz. Ofise gidiyorum. Erkenim. Koridorlar boş. Masama oturuyorum. Bilgisayarı açıyorum. Mehmet Bey'in odasının kapısı kapalı. Saat dokuz. Kapı açılıyor. Mehmet Bey içeri giriyor. Elinde kahve, kravatı biraz yamuk. Her zamanki gibi. "Günaydın Ahmet," diyor. Gülümsüyor. "Dün gece yağmurda kalmışsın. İyi misin?"
İçimde bir şey kıpırdıyor. İyiyim efendim, diyorum. Sesim düz, normal. Elini uzatıyor. Tokalaşmak için. Bir saniye duruyorum. Sadece bir saniye. Sonra elimi uzatıyorum. Sıkıca sıkıyorum elini. Göz göze gelmiyoruz. İkimiz de biliyoruz ama hiçbir şey demiyoruz. Toplantı onda diyor. Odasına geçiyor. Koridordan Elif'in sesi geliyor. Şirkete gelmiş, evrak bırakacakmış. Yüksek topukların sesi yaklaşıyor. Sonra uzaklaşıyor. Kapıdan geçerken başını çevirmiyor. Ben de çevirmiyorum. Gün devam ediyor. Mail yazıyorum. Telefon görüşmesi yapıyorum. Öğle yemeğinde aynı masada oturuyoruz üçümüz de. Kimse tek kelime etmiyor geçen geceden. Akşam oluyor. Eve dönüyorum. Ayşe kapıda, gülümsüyor. Hoş geldin canım. Öpüyorum yanağından. Çocuklar baba diye sarılıyor. Her şey aynı. Ama hiçbir şey aynı değil. Bazen geceleri uyanıyorum. Yağmur yağdığında pencereye bakıyorum. Ve hala o kokuyu alıyorum burnumda. Vanilya, tarçın ve biraz yalnızlık. Bir gece gerçek olmuştuk. Sadece bir gece. Ve o gece ne intikamdı, ne aşk, ne ihanet. Sadece hayatta bir kere olan bir şeydi. Kimseye anlatmadım. Sen de kimseye anlatma. Ama biliyorsun değil mi? Bazen en büyük sır tamamen susmakla saklanır. Bitmedi. Asla bitmeyecek.